Selamünaleyküm. İyi akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, biliyorsunuz sizler için bugün için karşılaşmalar vermiştik. Bayağı yüklü bir karşılaşma. 11 karşılaşmaydı. Tabii ki güzel bir şey çıkaramadık sizler için ama bu sefer yarın için güzel şeyler düşünüyoruz. Arkadaşlar, videomuzu beğenin, bize bir destek olun. Ve abone olmayı unutmayın bizim kanalımıza. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz bugün oynanan karşılaşmalarda Kolding Thisted 2.5 üst demiştik. Oradan gitmiştik. Sitmirren 1.5 üst demiştik. Bu gelmişti. Brojevic Bönügosova 1.5 üst demiştik. Geldiydi. Buradan sonra Ovenofs Kilmarnock maçına 1.5 üst demiştik. Bir golden gittiydi. Koyan Park Korean maçına 1.5 üst demiştik. Geldiydi. Kocambers Elgin karşılaşmasına 1.5 veya 2.5 demiştik. Gelmişti. Sturm Graz 2.5 gol istemiştik. Geldiydi ve Sturm Graz kazanır demiştik. Sion Young Boys bu karşılaşma için 2.5 gol üst demiştik. Tabii ki Young Boys penaltı kaçırdı. Bu maçta biraz aklıma karıştıran bir şeyler oldu sanki. Sanki bu maçta oynanmış gibiydi. Pau Toulouse karşılaşması 1-0, 1.5 gol demiştik. Oradan gittiydi. Diğer karşılaşmalarımız daha devam ediyor. Kobran 1.5 üst ve 2.5 demiştik. Kotlujik Genk 2.5 üst demiştik. Şimdi sizler için yarın için Tom Tox Orenburg karşılaşmasına yöneleceğim. Orenburg iki maçtan beri galip gelememiş ve Tom'u yeneceğini düşünüyorum bu sefer. Normalde Orenburg gerçekten çok iyi takım. 9.63 gol yemiş. Geçen hafta tahmin ettiğim kendi sahasında mağlup olduydu. Ve bu karşılaşmayı kazanacağını düşünüyorum ben. 1.39 1.40 oran çıkmış. Ve maç sonucu 1.5 üstüne de 1.24 oran çıkmış. Her iki şıktan birini deneyebilirsiniz. Duisburg Havelsa karşılaşması. Duisburg daha hiç karşılaşma yapmamış arkadaşlar. Şu an beklemede takım ve Havelsa ile oynayacak. Ben bu karşılaşmayı Duisburg'un kazanacağını düşünüyorum. 1.47 oran. Standard Liege Antwerp karşılaşması. Bu karşılaşma için de sizler için 1.5 gol istiyorum. 1.23 bence çok güzel bir oran. Gelecektir diye düşünüyorum bu karşılaşma. Puan durumundan bakarsak 3 atıp 2 gol yiyen bir Standard Liege. Antwerp de en sonda duruyor. 2 atıp 4 yemiş.
Diğer karşılaşmamız Dundalk Patricks karşılaşması. Dundalk çok gol atıp çok da gol yemiş. Bu karşılaşma için sizler için aynı şekilde 1.5 gol üstü alacağım. 1.30 oran çıkmış. Oran durumundan bakarsak ikisi de çok atıp çok gol yiyen bir takım. Aynı şekilde bu maça 1.5 gol istiyoruz. Basel Servette karşılaşması. Basel çok iyi bir grafik çiziyor. Ve Basel'e 1.71 oran vermiş. Bana bakılırsa gerçekten de çok yanıltıcı bir oran. Ben Basel maçından çekindim çünkü Basel bunu yener ama içimde bir terslik var. Ben yine de bu karşılaşma için size karşılıklı gol var seçeneğini düşünüyorum. 1.35. Tehlikeli bir oran 1.70. Çok yüksek vermişler. Rapid Wien Wolfsberger karşılaşması. Rapid Wien de iki maçtan beri geride kalmış. Son maçını da tabii ki UEFA'dan yenmiş kalmış. Son 3 maçtan beri kazanamamış. Rapid Wien'in bu karşılaşmayı ben kazanacağını düşünüyorum. 1.55 oran çıkmış. Yenecektir diye düşünüyorum. 1.55 oran bence güzel bir oran. Diğer karşılaşmamız Debrecen Ipswich karşılaşması. Bu karşılaşma için ben sizler için aynı şekilde Debrecen maçının 2.5 üst çıkacağını düşünüyorum. Tek düşüncem 2.5 üst bu maç için. Sandefjord Lillestrøm karşılaşması. Bu karşılaşma için sizler için 1.5 gol üstü alacağım. 1.20 yaklaşık. Güzel bir oran. Gelecektir bence bu karşılaşma. 1.5 gol üst ideal bence bu maç için. Anderlecht Seraing United karşılaşması. Anderlecht de hiç maç kazanamamış tahmin ediyorum. Ve ligin sonunda 0 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet, 2 atıp 4 yemiş. Deplasman takım 1 galibiyet, 1 mağlubiyet almış. Ben bu karşılaşma için Anderlecht'in kazanacağını düşünüyorum. 1.28 oran çıkmış. Ve 2.5 gol üstü çıkacağını da düşünüyorum. 1.44 ikisini toplarsanız 1 ve 2.5 üst çıkacak bu karşılaşma. Vikingur Akureyri karşılaşması. Bu karşılaşmada sizler için aynı şekilde 1.5 istiyorum. 1.15. Gelebilecek bir karşılaşma. Az demeyin arkadaşlar. Çok çok yapmaktansa az da yetinirim derim. Puskas Paski karşılaşması. Bu karşılaşma için de sizler için 2.5 üstü alacağım. Ve 2.5 üstüne 1.40 oran çıkmış. Gelebilecek bir karşılaşma 2.5 üst olarak ben öyle düşünüyorum. Gelecektir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, 11 karşılaşma. Tabii ki maçlar çok maç olduğu için bunlardan size vereyim. İçinden seçin diye. Aynı şekilde buradan Orenburg'un kazanacağını ben düşünüyorum arkadaşlar. Dundalk maçının 1.5 üst çıkacağını düşünüyorum. Basel maçına karşılıklı gol var geleceğine inanıyorum. Çünkü çok yüksek oran çıkmış. Rapid Wien'in yeneceğini düşünüyorum. Anderlecht'in yeneceğini düşünüyorum. Debrecen maçının 2.5 üst. Yani ben çıkarttığım maçları gerçekten de arkadaşlar çok iyi karşılaşmalar. İçlerinden seçerekten buluyorum maçlar sizler için. Bayağı bir uğraşıyorum. Demek istediğim arkadaşlar, İçlerinden seçin 2 tane 3 tane karşılaşma. Yani oynayın. Tabii ki biz demiyoruz ki bütün karşılaşmaların hepsi gelecek. Kimseyi yani hepsini birden oynayın demiyoruz. İnşallah güzel sonuçlar çıkar da siz de kazanırsınız diyorum. Şimdi katıl grubuna gelmek isteyen arkadaşlarımız varsa gelebilirler. Katıl grubunda şu ana kadar her gün kazandık abi. Şimdi iki kupon versek de hiç olmasa en kötüsünden biri geliyor. Katıl grubuna gelmek isteyen varsa buyursun gelsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim anlatmak istediklerim bunlardı. Cevaplarınız varsa onları da videonun altına yazabilirsiniz diyorum. Biz de size cevap veririz orada. İyi akşamlar diliyorum.